Selam arkadaşlar, ben Berat.
Oha.
Bugün Azra ablamın dünyasına geldik.
Ben aşağı atla bir daha yaşayamayacaksın.
Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allah, öldük lan. Lan! <laughs> Lan ne oluyor? Allah.
Nerede seni görüyorum.
Dayım. Şş, alo bak, yanına bak, arkana.
Dur yapma, dokunma bana.
<gasps> Uy.
Öldüm.
Nasıl öldün? Yuh ya.
Bir daha yaşayamayacağım.
Allah! Burada öldün, hile yok mu? Peki sen nerede doğacaksın bakıyorum. Dur dur, ben sana yer yapam da. Lan blok nerede? Alo blok blok. Aha geldi. Aha.
Aa, yaşayacaktım. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ölüyorum Berat.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı olabilirsiniz.
Yaşıyorum. Yaşıyorum.
İlk defa mı? İlk defa mı yaşıyorsun?
Sus lan.
<laughs> Abla kafa kapıştırmalı yapalım mı?
Ben kafamı yapamıyorum ki.
E sen normal ev yaparsın. Arkadaşlar görüşürüz. Şimdi kafa kapıştırmalı yapıyoruz. Görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Verdi. Geberdiler. Eşekler.
Şimdi Azra ablamla birlikte yine şimdi kafa kapıştırmalı yapıyoruz. Lan Allah. Lan ne oluyor? Lan nereye girdi? Uygulamaya girdi. Arkadaşlar benim telefon kafayı sıyırdı. Birden bir uygulamalara girdi. Ama neyse. Şimdi kaslı metin olarak kafamızı yapıyoruz. Sonra ablam da, yani Azra ablam da onu da şey yapacak, yani beğenecek ya da ne bileyim beğenir mi ne olur. Şimdi bizim yüzümüzde ne var? Bu başka.
Geliyorum.
Tamam. Beyaz var, beyaz var, beyaz var. Allah.
Ben normal ev yapayım bari.
Yap bari. Böyle sonra böyle. Böyle böyle. Böyle 3 4. Lan ne oluyor? O şarkıyı kim açtı? Neyse. <coughs> Hemencik yapmaya başlayalım.
Bu ne lan? Oldu mu? Ha, tamam oldu. Burada gözümüz var bizim. Nerede? Siyah bile almayı unutmuşum. Siyah. Abi bu tip ne? Neyse.
Ne? Ya kafayı sevdim sen ne diyorsun?
Kendi tipim. Ne kafası ya?
Sevgilim. Onlar hepsi. Beni çarpma.
Abla beğendin mi? <laughs>
Ne yapacağız kafa?
Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Ne yapalım ilk olarak?
Bay bay.
Füze.